Ferdig! burası temiz. Sen sus. O tarafı kontrol et. Bu taraf bende. Peki tamam. Copy, Sid. Tamam. Nereye gitmeli? Bu ne? Vay canına, resmen içim ürperdi. Öyle görünüyor ki Bönsün tayfasının hazineyi bulma şansı benimki kadarmış. Lanet olsun. Az kalsın kafanı uçuruyorum. Sam. Ha, ah, iyisin. Evet. Beni alt etmek kolay değildir. Seni de sağlam gördüğüme sevindim. Hadi Bulmamız gereken bir hazine var. Bir dakika dur biraz. <laughs> biz ne bok böyle? Ne demek o? Şu demek. Bütün teçhizatımız şu anda Hint okyanusunun dibinde. Tamam biz de gider Nadir'in ordusundan çalarız. Evet bir de o var tabii. Bir orduya karşı mücadele veriyoruz. Ne olmuş? Şimdiye kadar çok iyi idare ettik. Ama şimdi ebesinin köründe bir yerde mahsur kaldık. Zaten amacımız buraya gelmekte hatırladın mı? Evet ama mı? o zaman bir kaçış planımız vardı. <laughs> Bak. Önce beni bir dinle. Çılgın bir önerim var. Şimdi aşağı inelim ve reyfin teknelerinden birini çalalım. Tekneler bekleyebilir. Burada ne yaptığımızı söyleyeyim mi? Hayatımı kurtarmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Ve bunu da ancak o ormanın içine girip libertaliyi bularak yapabiliriz. Söylesene. Korsan kolonisine ait bir işaret falan mı gördün? Çünkü ben bir bok görmedim. Sence de şüphelenmek için biraz geç kalmadın Bak, mı? Bak diyorum ki en azından elvinin gizli korsan ütopyasının gerçekleşmemiş olma ihtimalini göz önünde bulundurabilir miyim? Oh. Belki de ne bileyim bu fanteziyi daha fazla kurcalamak yerine seni kurtarabilecek gerçek bir planın üzerine yoğunlaşmalıyız. O hazineyi bulana kadar bu adayı karış karış aramam gerekse de vazgeçmeyeceğim. Bak eğer burada yaptığın şey gerçekten kafanı karıştırıyorsa hemen evine dönebilirsin Nathan. Bir dakika bir dakika eve mi döneyim? Sen kafa mı buluyorsun? Seni buraya getirebilmek için neleri feda etti biliyor musun? Ben de çok şey feda ettim. Tamam mı? Hayatımın son 15 <laughs> yılından bahsediyorum. Bunun konuyla bir alakası yok. Her şey onunla alakalı, Nathan. Ne? Sana inanmıyorum. <laughs> Hala eve gitmek istiyor musun? Bakalım başka neler bulabileceğiz. İyi bir başlangıç yaptık. Evet, kalan kısmın ısırlık toprak ve kayının altında gömülü olmuyor. Daha daha dolu karakolun var. Sen buraya. Geliyorum. <laughs> Evde kimse yok. Bu yer daha iyi günler görmüş. Ne dersin? Evet, çatıya biraz daha tamir gerek. Sen, bu taraftan. Fırlayacak gibi görünmüyor. Hey Nathan. Galiba bu taraftan bir yol var. Buradan. <laughs> Tozluymuş. Çağın'a bak. Sazdan bir kulübe değil bu. Evet, burada cidden büyük bir ustalık konuşturulmuş. Bir, bir tane var. Evet, öyle. Diğer eşyalarımızla birlikte teknede. Tekrar gerinebilmek iyi geldi. Aynen öyle. Bak bir kasa, bir fikrim var. Hadi bakalım. Dikkat! Hala tekrar iş başındayız. Bunu görmek isteyeceksin. <laughs> Falan yok. Geniş bir sokak. Belli ki daha çok ticari sokak gibi bir şey. Evet. Fark ettiğin için sağlam Hadi. Ne görüyorsun? Benden duymak istiyorsun değil mi? Evet. Senden duymak istiyorum. Pekala. Libertalia. <gülüyor> <gülüyor> Libertalia! <gülüyor> Düşünsene. Onca yıldır kayıp olan efsanevi korsan ütopyası 300 yıl sonra bulundu. Hem de Samuel Drake tarafından. Ve? Ve, ve onun... Yanında takılan genç, daha az yakışıklı kardeşi de bu şerefe nail oldu. Bir gün senden bir şeyler olacağını biliyordum. Bilgin olsun, bu benim ilk kayıp şehir keşfimdi. Konuşma anın tadına çıkar. Nereden başlamak istersin? Şuradaki binadan başlamaya ne dersin? Ah, şu devasa koruma kulesi olan bina. Evet. Gidip bir bakalım kim koruyormuş. Bana uyar. Bu yani... <laughs> ...nutkum tutuldu. Ha siktir be Nathan! Bu ne diyeceğini bilmez hali.